Tam şimdi bu şarkıların göbeğindeyken ee, çok büyük bir ustadan ee, bir telefon geldi ve şu anda hatta bekliyor. Alkışlarla Bülent Hanım, Bülent Ersoy şu anda hattımızda. Bülent Hanım iyi geceler.
Efendim hayırlı geceler, hayırlı kandiller. Zat-ı Âlinizin şahsında bütün e, misafirlerinize ve orada bulunan bütün e, davetlilere, gençlere her zamanki daim olan e, sevgilerimi ve hürmetlerimi iletiyorum. Lütfen kabul buyurunuz, lütfen kabul buyursunlar efendim.
Efendim harikasınız, harikasınız. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, e, çocuğu dinledim, evet. E,
Evet, nasıl buldunuz?
e, şimdi e, e, beraber çalıştığı e, öğretmeni fevkaladenin fevkinin de fevkinde çok kıymetli bir şeftir. Bir kere önce onu ifade etmek isterim. Ee, ama e, kendisine bir soru sormak istiyorum yüksek müsaadelerinize sığınarak.
Estağfurullah, buyurun.
Ee, hayırlı akşamlar diliyorum Nev Beyefendi.
Hürmet ederim hanımefendi.
Efendim, e, zat halinizin e, Türk musikisi ya da Batı'yla ilgili e, bir e, eğitiminiz var mı? Önce onu öğrenmek isterim.
Bunu niçin sorduğunuzu merak ediyorum.
Şimdi e, tabii bunu öğrenmem lazım. Çünkü e, onun sonu sonrasında bir şey ifade edeceğim zat halinize.
Büyük bir samimiyetle söylerim ki benim, e, ben bir rock müzisyeniyim. Benimle ilgili keyif, benimle ilgili şey sadece büyüklerimi takdir etmek, bütün gençlere fark ettirmek bu şarkıları, bilenlere başka bir keyifte sunmak.
Evet.
Keyif almayacakları ise e, bu, tekrar bu şarkıların orijinallerini hatırlatmaktır. Bununla ilgili hiçbir derdim yok. Sadece ben gelip geçiyorum. Umarım siz büyüklerimizin, siz muhteşem üstadların güzel yarattığı güzellikleri onlara hatırlatabilmişsek, sadece birazcık anımsatabilmişsek büyük bir keyiftir. Biz zaten varız ya da yokuz, bunun da çok önemi yok.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Biz geçiyoruz zaten.
Ben zat halinize e, varsınız ya da yoksunuz demedim. Ben sorduğum sorunun cevabını istirham ediyorum. Böyle bir eğitiminiz var mı dedim. Daha bir yorum yapmadım.
Biliyorum. Ben de diyorum ki zaten yorumla ilgili olarak zaten çok da önem yer edecek bir durumum yok. Çok da gereği de yok diyorum izniniz olursa.
Evet, e, anlıyorum. Demek ki bir eğitiminiz yok. Sadece e, değerli hocayla çalıştınız. Onun için. Şimdi e, ben neden bunu sordum? Bunu ben zaten anlamıştım.
Belki de vardır.
E,
Yanılıyor olabilirsiniz hanımefendi.
hayır, ben zat halinize sordum. Eğitiminiz varsa o zaman tabii ki efendim eğitimim var diyebilirsiniz. Bu ve bunu iftiharla söylersiniz.
Hanımefendi, ben eğitimi olan çok insan gördüm ama bir rockçu olarak Bir Nevi Alaturka adlı albümle bu şarkıları gündeme getirmek bana nasip oldu. Umuyorum eğitimli olanlar da en azından bu kadar elini taşın altına sokar.
Tabii ne kadar güzel. Şimdi bakınız e, e, Nev Bey, burada e, ben e, daha yorum yapmadım, hiçbir şey söylemedim. Sadece bir soru sordum ama onun cevabını alamadım.
Evet, yok.
Cevabı yok. Çok da önemi yok yani.
Hayır hayır. De...
Benim için önemi yok.
Hayır, önemi var, önemi var. E, eğitimin çok önemi var. Ama e, şöyle ki, e, tabii sizin böyle bir konuya el atıp da gençlere e, sevdirmeniz babında vermiş olduğunuz efendim bu çaba çok önemli.
Çok naziksiniz hanımefendi.
Fevkaladenin fevkinde önemli.
Oh.
Çünkü ben kırk bir sene önce efendim Türk musikisinin o kadar büyüklerinin e, arasında e, konservatuvar icra heyeti konserlerinde icra edilen, orada öğrenmiş olduğumuz o klasik musikiyi, e, Osmanlı musikisini Türk sahnelerine getirmiştim.
Dur, dur.
E, tabii yaşım çok genç olduğu için benden gençler çok sevdiler. Örneğin Buhurizade Mustafa Itri Efendi'nin e, Segah Yürük Semai'ni benden öğrendiler. E, ve bir yemekte Sayın e, Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin Sayın Başbakanı Beyefendi de e, ifade buyurmuşlardı. Torunum dahi bu eseri okuyor demişti. Tabii büyük bir memnuniyet duymuştum. Şimdi e, sizin de bu tarz eserleri gündeme getirişiniz, bir kere bu yürekte oluşunuz takdire şayan.
Bravo.
İkincisi, e, orada bulunan gençlere siz bunu sevdireceksiniz.
Teşekkür ederim.
O da ayrı bir e, güzellik. Onun için e, sizi kutluyorum efendim.
Oh Allah.
Hürmet ediyorum.
Allah sana çok şükür ya. Ya.
Ben bin dokuz yüz...
Ben sadece ve sadece kendimi tatmin etmek adına o soruyu sormuştum. Ee, onun dışında e, hakikaten bu yapmış olduğunuz e, e, iş takdire şayandır, takdir edilmelidir, taltif edilmelidir. E, ve ben de zat-ı âlinizi dinledikten sonra e, bağlandım ve hissiyatımı, düşüncelerimi e, paylaşmak istedim sizi kutlamak adına.
Bülent Hanım.
Çok naziksiniz hanımefendi.
Bülent Hanım. E, e, bu son söylediğinizi baştan <laughs> baştan söyleseydiniz keşke, çünkü Nevin şu anda vücut mafsalları salmış vaziyette.
Buyurunuz efendim.
Yok hiç, hiç öyle değil.
Bir, bir şey mi gelecek diye.
Büyük, büyük hürmet ve saygıyla. Şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ailemle birlikte ben ilk defa hanımefendiyi İzmir'de e, fuarda izleme şerefine nail olmuş bir insanım.
Harika.
Bizim rol modellerimiz, örnek aldığımız insanlar içindedir. Ama ben o kadar hani sorgulanacak bir yere tekabül etmiyorum. Yani ben gelip geçiciyim. Sadece niyetim bu şarkıları sevdirmek, sizlerin bize emanetlerinizi, devam eden emanetlerinizi daha büyük bir enerjiyle.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü ben e, rock müzikle uğraşıyorum. Emin olun ki rock müzik konserlerinde sevmekten kim usanır söylediğimiz zaman hani bütün o farklı bir enerjiyle gelen insanlar dahi mesela kaç kere yemin ettim ah.
Evet.
Evet, en azından bu gece şöyle bir enerji yakalandı.
Bu sizin eseriniz hanımefendi.
Peki.
Fevkalade, fevkalade, fevkalade.
Hürmet ediyorum. Hürmet ediyorum. Saygıyla eğiliyorum.
Bülent Hanım, Bülent Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Buyurunuz efendim.
Efendim öncelikle kimse kimseyi e, durup dururken bu kadar telefon trafiğinin içinde gecenin bu vakti aramaz. E, belli ki samimiyetimize inanmışsınız e, ve kalkıp yorgunluk yaşadınız ve bizi aradınız. Öncelikle size bunu yaptıran o duyguya biz buradaki bütün arkadaşlar olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Gecemize renk kattınız.
Çünkü neden, çünkü neden sözünüzü kestim, bağışlayın. Çünkü o, o çocuğun yapmış olduğu çok önemli bir şey. Çok önemli. Onun e, Türk musikisine bu katkısından dolayı, e, o heyecanından dolayı, o azminden dolayı e, kutlanması gerekli olduğu için bu telefonu açtım.
Harikasınız. Efendim çok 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 teşekkür ediyoruz.
E, şeye de bir şey söylemek istiyorum e, Ata Demirer'e. E, nasılsınız? Siz benim taklidimi çok güzel yapardınız. Ne oldu bu gece yapılmadım ben?
Biraz daha. Biraz daha.
Biraz daha. Peki. O son filminize de beni götürün. O beraber izleyelim.
Son film,
Efendim?
Bunu izlemek, o, o filmi izlemek istiyorum.
son filmi beraber izleyelim.
Beni götürün o filminize.
Memnuniyetle. Efendim sizden sonra çocuğu ben alacağım sorguya.
Hay Allah, hay Allah. Ee, Tarık Beyefendi'ye de sevgilerimi iletiyorum. Ee, efendim fazla vaktinizi almayayım.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. İyi geceler diliyorum.
Tarık Beyciğim nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız Bülent Hanım?
Kıbrıs'ta görüşürüz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Peki vaktinizi fazla almayayım. Ee, Beyaz Beyciğim size olan hayranlığım e, ve size olan e, sevgim
Rica ederiz.
Ya.
hakikaten kelimelerle tarif ve tasvir edilecek nitelikte değil.
Harikasınız.
Kelimeler aciz kalıyor.
Harikasınız.
Çünkü siz e, o, o garip anneniz hanımefendinin yetiştirmiş olduğu çok nadide e, elmaslardan bir tanesisiniz. Türkiye'nin hudutları dahilinde yetişmiş.
Sağ olun. Sağ olun.
E, şahsınızda anneniz hanımefendiye saygılarımı iletiyorum. Böyle bir pırlantayı yetiştirdiği için ve e, başarılar diliyorum. Orada bulunan bütün genç e, arkadaşlarıma da sevgilerimi iletiyorum. Kabulünü istirham ediyorum efendim.
Bravo.
Efendim onlar da sevgilerini iletiyorlar, saygılarını iletiyorlar. Çok çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar Bülent Hanım için. Sağ olsun, var olsun.
Bravo.
Oh, evet. Ben vallahi ben ben böyle dedim bir şey olacak herhalde diye de ama ne kadar güzel bitti sohbetin sonu. Harika. Hangi parça var?